Merhabalar. Kullandığım yüksek fiyatlı allıklarımı paylaşmak istiyorum sizlerle. Bunlardan çok memnun kaldım. Ee, ve sürekli almak isteyeceğim ürünler bunlar. Aslında yüksek fiyatlı favorilerim de diyebilirim. Evet. En çok beğendiğim yüksek fiyatlı aldığım tabii ki şu Dior'un. Ee, burada iki tane likit var. Aa, evet, iki tanesi likitmiş. Şimdi şu Dior'un bu allığının gerçekten muadilini bulamıyorum. Dior'un zaten tek şöyle allıkları var diye biliyorum. Bir de likitleri var artık. Şu Rouge Blush'lardan. Ee, bunların serisinin hepsi çok güzel diyorlar ama ben e, baktığımda açıkçası öyle çok beğendim. Belki yeni çıkan renkleri vardır. Şimdi bunun uzun zaman oldu alalı. Ama bu allık kadar başarılı, bu kadar güzel yansıyan allığını orada görmedim. Bir de benim ten, e, ten rengime daha çok yakıştırmıştım bunu. Orada bir de Dior'un mağazasından almıştım. Ben çok güzel makyaj yapmışlardı. Tabii oranın ışığıyla çok daha güzel yansıyor. Günlük ışıkla o kadar görünmüyor. Ama yine de allık çok başarılı. Şimdi bu allığın ben hakkını yiyemem. Evet, yüksek fiyatlı bir allık ama e, zaten çok fazla var içerisinde. Yani çok çok uzun süre gidecek bir allık. Bir de öyle çok sürekli kullanılacak bir renkte ve yapıda olmadığı için çok çok uzun süre gider. E, bozulmadı da. Aslında kullanma süresine bakayım. E, çok uzun bir süresi yok diye biliyorum. Bakalım. Hmm, bir yıl diyor. Ama zaten bunu bir yılda bitirmek de imkansız. E, diyorum nedense farları da böyle. Farlarına altı aylık ömür vermişler. E, son kullanma tarihi altı ay. Ama fondötenlerini iki yıl tutmuşlar. Yani aslında fondöten daha hızlı bitebilecek bir şey ama içeriğindeki e, içeriklerden kaynaklanıyor sanırım. Böyle her neyse bu, bunun adını da göstereyim. E, bunun adı holografik e, hologram altı yüz bir numarası. Çok çok başarılı bir allık. Çok seviyorum bu allığı. Şöyle. Şimdi kameradan çok rengi belli olmuyor. Yani e, bu ürünlerin en net rengini tabii ki e, kendi gözlerinizle görmeniz gerekiyor. Mağazalarda mutlaka e, görmeden alınmamalı bence böyle yüksek fiyatlı ürünler. Ben birkaç tanesini görmeden aldım ve hiç öyle çok yoğun ışıkta bile rengin kendisi aynı olmuyor ne yazık ki. E, netleşsin. Şöyle süreceğim. E, bunun holografik dediği şurada çok, yani küçük küçük içinde simler var. O simler çok güzel yansıyor. Açıkçası çok kullanmadım bu ürünü. Fırçası güzel ama öyle hani Dior'a yakışacak bir allık fırçası değil. Daha güzel bir fırça olabilirmiş. Şuradan şöyle bakalım yansıması görünecek mi? Elimde daha net görünür. Umarım.
İçerisinde simler var. Ee, kendi e, pigmenti pembe ama çok yoğun bir pigmenti yok. Simlerin tanecikleri az ama böyle çok büyük de değil. Böyle çok kar tanesi gibi küçük küçük ve yansımaları o kadar güzel ki lila pembe çok güzel. Şurada umarım görünüyordur. Şimdi burada büyük görünüyor ama aslında bu kadar büyük değil. Hani gözeneklerim benim geniş ama gözeneklerim öyle çok göstermedi. Aksine bu simler birazcık ışığı da yansıttığı için çok daha böyle e, parlak bir görüntü oluşturdu. Yani blurlaştırma etkisi yok ama ben rahatsız olmadım bunun simlerinden. Yani e, böyle simli ürünler var. Gözenekleri çok belli ediyorlar. Ama bu öyle bir ürün kesinlikle değil. Şimdi bana az sürüyorsunuz e, yazılmış. Hayır, ben çok sürüyorum ama kameradan çok az görünüyor. Işıklardan dolayı bayağı sürüyorum aslında. Şöyle. Çok güzel bir ürün. Yansıması umarım görünüyordur. Pembeliği çok yok. Çok tatlı bir e, havası var. Çok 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 seviyorum bunu. Çok yoğun pembe değil ama yanağınıza sürdüğünüzde e, lila, mavi, mor çok hoş böyle simli ışıltılı. Ya hem allık hem aydınlatıcı, çok amaçlı kullanabileceğiniz bir ürün. E, far olarak bile ben tüm yüzüme sürüyorum zaten bunu kullanırken. Çok hoş bir yansıması var ama daha çok yaz aylarında tercih ediyorum. Böyle ışıltılı oldu. Aslında kış ayına da yakışır. Yani böyle hoş bir havası var ürünün. Rengi çok tatlı. Sonra yeni aldıklarımdan yakın zamanda almadım ama e, Clinique var. E, Clinique'i de çok beğendim. Şimdi ben e, görüntü olarak farklı değil demiştim ama yapısı olarak çok farklı bir ürün. Buna benzeyen bir ürünüm yok. E, ben bu numarasını aldım ama diğer renkleri de indirimdeyken alacağım. Çünkü bunu çok beğendim. E, e, ve kendime de yağlı ciltli olduğum için çok yakıştırdım. Akıp gitmedi. Çok güzel sabitlendi. Çok çok başarılı ürün. Yani Clinique'in, ben zaten Clinique'in birçok ürününü kullandım. Ee, ama makyaj ürünlerini kullanmamıştım. İlk kez bu ürünüyle makyaj e, ürünüyle tanıştım Clinique'te ve çok beğendim. Gerçekten hani böyle e, yalan bir reklam ürünü değil. Başarılı bir ürün. Sadece hani görüntü olarak ben incelediğimde de bunu ayrıca incelemiştim. Ve orada da bahsettiğim şuydu. Görüntü olarak, e, yapı olarak incecik. Bakın çok güzel. Görüntü olarak sürdüğünüzde hani diğer allıklardan çok farklı görünmüyor. Buna benzeyen allıklar var. Ama doku olarak şöyle göstereyim. Çok farklı. Yani şu incecik yapısı, bu kadar kolay dağılması ve kremsilikten pudralığa dönüşmesi ve kalıcılığı çok güzel. Ve teninizle bütünleşiyor. Bakar mısınız? Sanki derim gibi. Ne kadar doğal görünüyor. Oysa ki burada allık var. Çok başarılı. Yani kesinlikle pişman olmayacağım bir ürün.
E, görüntü olarak e, gayet başarılı. Evet, benzerleri var ama yapı doku olarak, yani kullanım kolaylığı olarak çok güzel bir ürün. E, şimdi kullanım kolaylığı e, güzelken neden zor bir ürün tercih edeyim ki? Ve çok fazla var içerisinde. üç buçuk gram, yani baya baya çok az, bir de arttırılabiliyor da, hani böyle sürdünüz birazcık daha arttırabiliyorsunuz rengi ve kalıcılığı çok başarılı. O yüzden hani fiyat performans ürün kesinlikle Dior gibi. Zaten buradaki ürünlerin hepsini ben beğendim ama fiyatını karşılayan ürünler olarak da beğendim. Hani sadece duruşunu beğendim değil, bu ürünler kesinlikle fiyatlarını karşılayan ürünler. Ee, tabii ki M A C'lerim var. Benim M A C'lerden vardı, bulamadım diğerlerini. Ben e, M A C fanıyım. M A C'i çok seviyorum. M A C aşığım. Yani M A C bende e, yeri çok ayrıdır. Çünkü tüm serisi neredeyse bende senelerdir var. Her zaman da alırım. E, M A C asla pişman etmez. M A C çok güzeldir. İndirime de girer. Burada indirime girmeyen tek ürün Dior. E, Dior'un o ürünleri indirim olmuyor. E, ama Clinique'de, M A C'de, Nars'ta indirime giriyor ve güzel indirimler de oluyor. Takip edildiğinde çok güzel avantajlı indirimden alınabilir. Ben genellikle öyle yapıyorum. Ee, bu da hangi serisi? Ee, Sheer Tone Blush'lardan Pinch Me rengi. Bunları şeye benzetiyorum. The Balm'ın yapısına çok benziyor. Kuruluğu, kartondaki allıklarına çok benziyor. Ama tabii ki The Balm'dan e, daha kullanışlı. Neden? E, The Balm'ın karton kutudaki ürünlerinin sürümü çok zor. Yani zorlayıcı bir sürümü var. Ama bunun öyle değil. Dağıtırken çok kolay dağılıyor. Hadi netleş artık. Şöyle dağıtayım ben, göstereyim. Çok kolay dağılıyor. Tıpkı e, Clinique gibi. Teninizle bütünleşiyor. Kalıp gibi görünmüyor. Bakın buradaki renk farklılığı. Bu Clinique'de. Bu biraz daha koyu. Çok başarılı. Kalıcılığı, dokusu, her şeyi, kullanım kolaylığı. Tam bir fiyat performans kaliteli bir ürün. Bir de ömürlük bir ürün. Kaç senedir bunu kullanıyorum? İnanın ben de <laughs> hatırlamıyorum. O kadar uzun süredir kullanıyorum ki altı grammış. Çok çok fazla yani. Bu da diğer ürünü. Bu hangi serisiymiş? Şöyle bakayım ben. Satin serisi, kübik rengi. Bunu ben birazcık yanlış kullandığım için böyle kötü oldu ama kazıyorum, kullanıyorum. Hiç sorun değil. Onu da şu elimle alayım. Geliyor yani. Biraz taşlaşmıştı ama kazıdıkça alttaki geliyor. Bir de bunlar çok eskidi artık yani. Bilmiyorum bunları e, ne yapmalıyım. Ama çok memnunum. Bunu da yanına sürelim. Hmm. Çok açık bir ton olduğu için pek renk vermedi ama birazcık kazıyarak alacağım. Bu allıktan da çok memnunum.
Neden rengini bu kadar açık almış? Rosewood rengi değil mi bu? Evet. Bir de bu renk olsun demişim. Gerçekten bu da çok güzel. Yumuşacık, dağılımı, dokusu, her şey çok güzel. Aradaki ne fark var derseniz, evet bu birazcık daha satin görüntüye sahip. Bu biraz daha kuru. Şu daha kuru yapıda ama kötü görünmüyor asla. Bu daha satin görünüyor. Yani birazcık daha parlak bir yapısı var. Satinimsi. Gayet de güzel bir yapıda. Ben çok beğeniyorum. Şu renkleri umarım farklılıklarını görüyorsunuzdur. Hiç yapay durmuyorlar. Çok çok güzel duruyorlar. Kesinlikle sürekli alacağım. Şimdi M A C'in yeni allıkları çıktı. Güzel güzel allıkları var. Onlardan da indirim bekliyorum. İndirim olunca onlardan alacağım. Onlar da böyle yumuşak kremsi yapıdalarmış. Çok e, övülüyor yani çok beğenilmişler. Bakacağım onlara da. Onları da inceleriz. Ee, başka hangilerini inceledik? Yani ha, iki tanesi kalmış. Evet, bunlar kaldı. Tabii ki Nars'ın bu orgazm hangisiydi? Likit orgazm blush'ını aldım. Bunun e, pudrası vardı. Pudra allığı vardı ama onu tercih etmedim. Bunu aldım. Bu çok beğendim. Pudrası da çok güzel. Bu arada pudrasına ben muadil olarak Rival de Loop'un e, allığını gösterdim. Yakın zamanda e, Nars'ın orgazm pudra allısının birebir aynısı. Yani iyi ki almamışım. Birebir aynısı. O kadar çok benziyor ki. Kalıcılığı da çok başarılı. Yani ben gidip incelemiştim. Çok çok benziyor. Kalıcılığı da çok başarılı. Yani aynısı, hani muadil bence aynısı. Çok çok benziyor. Ee, siz de bakabilirsiniz. Çok güzel bir allık Rival de Loop. Eğer Nars'ın orgazmının pudrasını seviyorsanız bayılırsınız. Yani o kadar güzel. Ee, bu çok güzel bir allıktı. Ama ben çok kullanmamışım. Ne yazık ki. Umarım bozulmamıştır. Bir yıllık süresi varmış ama bir yılda geçti. Umarım bozulmamıştır. Çok beğendim bir allık. Ee, yağlı ciltliyim ama hiç akıp gitmedi. Ee, çok güzel. Sadece birazcık çalkalamak gerekiyordu. Şu an çalkalıyorum. Ee, kaç milimmiş? on beş milim. Hiç az sayılmaz. Şöyle elimin üstüne azıcık yapayım. Burada çok az gelmiyor. Çok geliyor bunlarda. Rengi o kadar güzel ki. Şurada. Bakın buradaki de Dior'du. O kadar güzel bir rengi var ki. Böyle çok sıvı ıı, geliyor. Ama görüyorsunuz değil mi? Nasıl kolay. Ne kadar çok dönüşüyor. Çok azıcık bir şey aldık oysa ki. Ama yanağımı, tek yanağımı rahatlıkla sürülebilir. O kadar güzel bir allık. O kadar hoş. O kadar doğal ve aynı zamanda ışıltılı, canlı. Çok tatlı bir şey. Zaten Nars da M A C gibi benim aşık olduğum ikinci marka. Asla pişman etmez. Hiçbir ürünü asla pişman etmez. Beni etmiyor. Çok kaliteliler. Işıltısı çok dozunda. Pembesi çok dozunda. O kadar güzeller ki ikisi de ayrı ayrı. Hepsi ayrı ayrı güzel. Zaten buradaki allıkların hiçbiri birbirine benzemiyor. Hepsi farklı tonda. Şöyle ışıltısını umarım gördünüz.
İçerisinde de e, küçük küçük simler var. Ama bu simler hiç rahatsız etmiyor. Bakın Dior'daki daha büyüktü. Onunki daha küçük. Renkler çok yoğun değil Orgazm'da. Yani pembesi çok baskın e, pembe değil. Ama artırılabilir. E, yanağımda kalıcılığı çok güzel, çok hoş duruyor. Hiç böyle emilmesi çok güzel. Asla böyle çizgilere dolmuyor. Çok başarılı yani çok çok başarılı. Son zamanlarda aldığım bir ürün daha kaldı şimdi. O da Dior'un bu farklı bir ürünü. Ee, Kore ürünlerini biliyorsunuz eğer böyle blurlaştırıcı ürünler e, onların çok popüler. E, bu da Kore ürünleri gibi bir ürün. Zaten Dior artık son zamanlarda Kore'de yaptırıyor çoğu ürününü. Bunu da orada yaptırdı diye biliyorum. Cushion fondötenlerini de öyle yaptırıyorlar. Genellikle tüm markalar orada yaptırıyor. Bu renk çok hoşuma gitti. Ve allığı çok beğendim. Yine bunu, bunu Sephora'da denemiştim. Benim indirim kodum vardı. üç numarası Bloom rengi. Çok güzel, çok beğendim. Bunu da göstereyim hemen. Harika bir ürün. Azıcık bir şey almanız yeterli oluyor. İçerisinde on bir milim var. Ee, bana baya baya yetecek bir ürün. Ve e, çok güzel blurlaştırıyor. Gözeneklerimi çok güzel blurlaştırdı. Ay sürecek yerim kalmadı. Şuraya süreyim. Bakın şöyle bir aplikatörü var. Bunu detaylı olarak incelemiştim zaten. Kanalda var. Hani görmek isterseniz diye oradan bulabilirsiniz. Çok detaylı. Evet, böyle geliyor ürün. Birazcık şöyle, ay pardon, ben yine kameranın dışına çıktım. Şöyle pütürcüklü geliyor. Aslında bunu e, yani ruj olarak da kullanılabilir bu ürün. Çünkü böyle rujlar da var. Allıklar da var. Çok amaçlı artık hem lip and cheek deniliyor ya, çok amaçlı ürünler var. Y S L'in var. Ben onun muadili Deborah almıştım. Birebir aynısı, inceledim. Gösteririm birazdan. E, yani bunu dudağınıza da sürebilirsiniz ama ben bu ürün dudakta tercih etmem böyle bir ürün. Allık olarak çok başarılı. Şöyle göstereyim şimdi. Bakın çok kolay dağılıyor. Çok güzel dağılıyor. Rengin güzel. Bir de renk göründüğü gibi oluyor. Hani bazı allıklarda renk çok farklı dönüşüyor ya karıştırınca. Bu öyle değil. Ve hemen elimi blurlaştırdı, gördünüz mü? Çok güzel. Gözenekleriniz varsa benim gibi çok güzel blurlaştıracak. Keşke bunu fondötenini yapsalar da kullansak. O kadar güzel bir allık. Kalıcılığı çok güzel. Sabitlenmesi çok güzel. Yağlı ciltliyseniz şahane sabitleniyor. Kalıcılığı şahane. O kadar güzel ki bayıldım. Bayıldım, bayıldım. Çok çok başarılı buldum. Rengi de böyle. Bakın uzaktan biraz daha belli oluyor. Arttırabilirsiniz rengini. Gayet başarılı. Öyle çok kırmızı nar çiçeği gibi. Çok çok güzel, çok tatlı. Kış için bile kullanılır, yaz için kullanılır. Çok beğendim. Bunun üstüne isterseniz, yani orada çok seçenek var. Dior'un bir de aydınlatıcıları var. Işıltılı aydınlatıcı da sürülebilir. Yani her şey olabilir. Çok beğendiğim bir ürün. Elimdeki rengi de şöyle kaldı. Parmağımı bile blurlaştırdı diyebilirim yani. O kadar güzel. <clears throat> Şöyle göstereyim tekrar detay. Yani neden bunu? Hı, şöyle net görünse. Yani umarım detaylı görünmüştür. Hepsi çok başarılı. Yansıması çok güzel Nars'ın. Dior'un da öyle, taneciklere bakar mısınız? O kadar güzel ki Nars'ın pembeliği, satenimsi yansıması. Buradakiler daha mattı. Çok güzel. Hepsini çok beğendim. Hepsini kesinlikle tekrar alırım. Fiyatlarını hak ediyorlar mı? Bence hak ediyorlar. Çünkü çok güzel ürünler. Bunların muadilleri var mı? Ben muadillerini görmedim. Ee, M A C'lerin var. Hani The Balm evet benzeyebilir. Ee, çünkü çok yapıları benziyor. Ama kullanım kolaylığı açısından bunların kadar kullanım kolaylığını görmedim. E, çünkü hepsi çok kolay dağılıyor. E, kalıcılıkları çok iyi. Milimleri de gayet bence güzel. Düşük milimler, yani az ürün yok içerisinde. Ama benzer ürünler var. Çünkü uygun fiyatlı ürünlerimi de inceleyeceğim birazdan. Sizin de bunlara muadil olarak birçok ürünü göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin favorileriniz hangileri? Hangilerini çok beğendiniz? Sizin favoriniz, benim kullanmadığım ürünler varsa benimle paylaşır mısınız? Hoşça kalın.